Merhabalar dostlar, arkadaşlar. iki Eylül iki bin yirmi dört onu on geçe seans açıldıktan hemen sonra Kamu Aydınlatma Platformu'na Katılım Evim Tasarruf Finansman A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz Katılım Evim'de arkadaşlar bir beklenti var. E, katılım Bankası kurulacak. Katılım Evi Bankası adı ismi ne olur bilmiyorum ama bununla ilgili B D D K'ya başvuru yapmıştı. Artık bununla ilgili bir hikaye var arkadaşlar. Eğer bu hikaye gerçekleşirse hisse gerçekten iyi yerlere gelir diye düşünüyorum ama tabii hikayenin gerçekleşmesi hemen bugün yarın olabilecek bir durum değil. Eğer B D D K'da onay verirse. Neyse haberimize gelelim arkadaşlar. Aslında şirket için güzel bir haber. Yani neticede arkadaşlar bir sözleşme imzalamış sayısı artmış. Ağustos iki bin yirmi dört aylık gerçekleşen sözleşme büyüklüğü hemen bakalım nedir ne değildir diye. Şirketimizce iki bin yirmi dört Ağustos ayında toplam beş milyar dokuz yüz altmış yedi milyon üç yüz on bin diyelim. Burada kesim küsuratı çok gerek yok. Tutarında yeni ev ve araç sözleşmesi imzalanmıştır. Kamuoyu ve yatırımcıların bilgisini sunarız arkadaşlar. Aslında katılım evi gibi şirketlerin çalışma mantığı şu. Esas olan mantığı şirket arkadaşlar yüzde altı ile yüzde sekiz arasında bir komisyon alıyor. Örnek veriyorum bin liralık bir ev alacaksınız. Bu bin liralık ev bir milyonluk bir ev alacaksınız. Bunun yüzde altısını şirkete organizasyon bedeli altına yatırıyorsunuz. Ondan sonra size belli bir gruba dahil ediyorlar. O gruba arkadaşlar tabii ki ödeyeceğiniz miktarla orantılı olarak işte ev alırken e, o parayı arkadaşlar size veriyorlar ama tabii çekilişle, kurayla veya kendi belirledikleri tarihlere göre. Hayırlısı bakalım, de-, değişik bir faizsizlik, e, ne diyelim finansman e, şirketleri. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.